Defa e, fikir vermesi için neye bakması gerekiyor? Bir, iki bin yirmi bire, iki, iki bin yirmi ikiye. Şimdi bu kriterler eğer biraz zorsa iki bin yirmi birdekine yakın gelir. Biraz kolaysa iki bin yirmi ikiye yakın gelir. Şimdi bakın geçen sene T Y T, şimdi az sonra e, grafiğimiz evet geldi grafiğimizde. Ee, örneğin ben e, T Y T matematiği şöyle ifade edeyim. E, gerek iki bin yirmide gerekse de iki bin yirmi birde beş olan T Y T matematik geçen sene altı nokta dokuz yani yedi gelmiş. Oradan da görüyorsunuz hep beraber. Ee, yani geçen sene belirleyici matematik olmuş. Şimdi öğretmenlerimiz ve sahadaki öğrenciler bu yorumu yapıyorlar. T Y T'de de matematik belirleyici olabilir. Fen üç net civarı gelmiş son iki yılda. Ama on ikinci sınıfın ikinci döneminin sorulmadığı yıl ki bu T Y T'yi kapsamıyordu gerçi ama o zaman net iki idi. Ee, biz T Y T'yi ayrı bir kategoride tuttuktan sonra bir A Y T'ye bakacak olursak o grafiğimizde geliyor şimdi. A Y T'de lütfen dikkat edin. İkinci dönemin ikinci yılı iki, yani o iki bin yirmide ikinci dönem on ikinci sınıf ikinci dönem konuları gelmediği yıl matematik yedi nokta beş. Bakın bunu görüyorsunuz orada. Acaba bu sene ona mı benzer? Orayı kollayacağız bir defa. Ee, ikinci dönemin soruları geldiğinde matematik beş nokta iki A Y T'de geçen yıl kolay sorulduğu için e, Y K S tarihinin en yüksek matematik ortalamasıyla karşı karşıya kaldık. O da yedi nokta iki. Bakın şimdi burada özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Matematiği baz alarak bazı hesaplamalar yapılacaktır. Yine az sonra yeni grafiklerimizde gelecek. Lütfen o grafiklerin özellikle ekran fotoğraflarını çekin. Biz Instagram Bonus Hoca'da da bunları yükleyeceğiz ve size duyurmaya çalışacağız ayrıca.
Evet hocam, e, sosyal medyadan da fotoğrafımızı paylaştık. Altına e, sorular gelmeye başlıyor. Ona da birazdan bakacağım ama öncesinde e, bir adayımızın sorusu var. Kaç netle hangi sıralamaya gireriz diyor öğrenci.
Yani şimdiden bunu söyleyebilmek mümkün mü? Ben bunu kendime bir sormuş olayım kıymetli Nuriye. Yüzde yüz mümkün değil ama fikir verebilir bize. Yani bizim şu kadar yaptığımız net. Efendim iki bin yirmi ikide sınava girseydim, hah şu olurdu.
Yine geçmiş yıllara bakacağız.
Tabii ki ama bak ben orada şöyle yapmalarını rica ediyorum. Ben bu netle iki bin yirmi ikide sınava girseydim kaç sıralama alırdım? iki bin yirmi birde girseydim kaç sıralama alırdım?
iki bin yirmide girseydim kaç sıralama alırdım? Evet, evet, grafiğimiz de geliyor. Önce sayısalları bir değerlendireceğiz. Bu grafikler inanılmaz önemli. Özel bir çalışmayı sizinle paylaşıyoruz sevgili öğrenciler. Lütfen dikkat edin şimdi. Eğer siz iki bin yirmi bir yılında sınava girseydiniz ve doksan üç T Y T, sayısallar için söylüyorum bunu, doksan üç T Y T, altmış beş A Y T yapmış olsaydınız ilk beş bine girecektiniz. Ama geçen yıl sınava girmiş olsaydınız ilk beş bin için yüz altı T Y T, yetmiş üç A Y T yapmak zorundaydınız. Nurya, aradaki farka dikkat edin.
Evet, aradaki fark neden açık?
T Y T'de on, soruların kolaylığıyla ilgili bu. Yani on net T Y T'de fazla almak zorunda kalıyorsunuz sorular aynı sıralamayı alabilmek için. Ee, yine aynısı yaklaşık on civarı, yani sekiz on bandında iki bin yirmi ikide iki bin yirmiye göre fazla net aldığınızda ilk beş bin. Mesela ilk on beş bin, eğer siz ilk on beş bine girmek için iki bin yirmi birde sınava girmiş olsaydınız seksen dört T Y T elli dokuz A Y T yapmış olurdunuz. Sayısaldayız hala. Ee, ama eğer iki bin yirmi ikide bu yıl ilk on beş bine girmek için yüz T Y T yetmiş bir A Y T yapmak zorunda olduğunuzu özellikle bilmenizi istiyorum. Sayısala devam ediyorum. Mesela ilk elli bine girmek için bir örnek daha vermek isterim.
Buyurun.
Ee, öğrencilerin iki bin yirmi birde sınava girmiş olsaydınız, yani o zamanın ortalamalarına göre yetmiş üç T Y T kırk dokuz A Y T ile ilk elli bine giriyordunuz. Ama geçen seneki soruların zorluk değerine göre sizin ilk elli bine girebilmeniz için, bakın bu geçen seneki değerler, bu senekini bilmiyoruz. doksan bir T Y T altmış A Y T. İsterseniz bir tane daha okuyacağım. Son olarak yüz altmış bine girebilmek için iki bin yirmi birde sınava girmiş olsaydınız elli altı T Y T otuz bir A Y T ile ilk yüz altmış bine o civara giriyordunuz. Hı hı. Ama iki bin yirmi ikide bu rakamı yakalayabilmek için soruların daha kolay olduğu yıldı bu. yetmiş T Y T otuz sekiz A Y T gerekiyordu.
A Y T. Peki diğer eşit ağırlık, sözel için durum nasıl?
Eşit ağırlık. Hah, hemen eşit ağırlığa geçelim. Grafiğimizde eşit ağırlıkta gelmiş olmalı. İlk beş binden örnek vereyim. Hı hı. Sevgili öğrenciler, eğer ilk beş bini hedefliyorsanız, bu sorular iki bin yirmi bir zorluk değerindeyse, siz iki bin yirmi birde sınava girmiş olsaydınız, ilk beş bin için yetmiş üç T Y T elli dört A Y T yapmış olmanız gerekiyordu. Ama iki bin yirmi ikide girmiş olsaydınız ilk beş bin için elli, seksen sekiz T Y T altmış dört A Y T gerekiyor. Bakın sorular kolay oldukça daha fazla net yapmanız gerekiyor. Aslında bir dezavantaj da değil, avantaj da değil. İlk on beş bine girmek için iki bin yirmi birde sınava girmiş olsaydınız altmış altı T Y T, kırk altı A Y T yapmış olmanız gerekirdi. iki bin yirmi ikide eğer sınava girmiş olsaydınız, yani sorular bu yıl iki bin yirmi iki kriterinde ise seksen bir T Y T, elli dört A Y T gerekiyordu.
elli dört.
İlk elli bini okuyup hemen sözele geçeceğim.
Evet.
Ee, mesela iki bin yirmi bir yılında siz eğer e, sınava girmiş olsaydınız elli bin eşit ağırlıkta elli bini yakalayabilmek için altmış bin T Y T, kırk bir pardon altmış T Y T, kırk bir tane de e, A Y T yapmak zorundaydınız. iki bin yirmi ikide sınava girdiğiniz ve elli bininci yakalamanız gerekiyorsa yetmiş dört T Y T, kırk dokuz A Y T yapmış olmanız gerekiyordu.
Sözelden de örnek verelim hocam. Grafiğimiz geldi.
Hemen e, sözelde ilk beş bin, iki bin yirmi birde sınava girmiş olsaydınız kırk dokuz T Y T, elli dokuz A Y T'ye ihtiyaç vardı.
beş bin
iki bin yirmi ikide sınava girmiş olsaydınız ilk beş bin için altmış iki T Y T, altmış üç A Y T gerekiyordu. İlk on beş bin için iki bin yirmi birde bir sözel öğrenci sınava girdiğinde kırk yedi T Y T, elli üç A Y T, ama soruların kolay olduğu iki bin yirmi ikide sınava girseydiniz elli iki T Y T, elli dokuz A Y T. İlk elli bine girmek için iki bin yirmi birde kırk altı T Y T, bu tabi şeylerle, o ortaöğretim başarı puanıyla da ilgili oradakinden daha yüksek çıkmış. A Y T kırk dört, iki bin yirmi ikide sınava girseydiniz elli dört T Y T, elli A Y T.
A Y T.
Bir tane de yüz binden örnek vereceğim son olarak. iki bin yirmi ikide sınava girmiş olsaydınız kırk iki T Y T, iki bin yirmi bir, yirmi birde kırk iki T Y T, otuz dokuz A Y T ile ilk yüz bine girebilirken iki bin yirmi iki kolaylığındaysa sorular ilk yüz bin için elli iki T Y T, kırk beş A Y T gerekiyor ve lütfen bunları önümüzdeki haftada sürdüreceğiz.
yirmi birde.
Bu tabloyu inanılmaz Instagram bonus hocaya da yükleyeceğim.
Çok yararlı bir tablo.
Lütfen tercih boyunca T R T Haber'de olun, eğitim editöründe olun. Referans program, tercihlerin referans programı eğitim editörü programıdır.
Bölümleri, üniversiteleri çok daha yakından tanıtacağız tercih sürecinde.
Çok net, çok net. Çok net, tabii tabii, kesinlikle.
Şimdi sıralamalara değinmişken hocam bir soru işareti daha. Yığılma. Yani önce yığılma nedir? Bize bunu bir açıklar mısınız?
Şimdi yığılmayla ilgili Nurya, e, Yayın öncesinde seninle sohbet ederken benim gülümseyerek e, tabii Google'da <laughs> dedin değil mi?
Ben telefonun yalancısıyım hocam.
Baktım. Şöyle demişler, bir bölümü puanınız tutuyor, sıralarınızı tutmuyorsa bu yığılmadır.
Bölüme tutmuyorsa bu yığılmadır diyor.
Kıymetli aileler ve değerli öğrenciler, ben bunu Nuriye'ye de söyledim. Yığılma ölçme değerlendirmenin yığılma endeksi çok ağır bir konusudur. Ben buna oradan bakmakla kalmadım. Bir de e, matematikçilere, yani bu alanda hesabı kitabı bilenlerle de uzun uzun istişare ettik. Ya bir bölümün sıralaması belli değil ki. O ben sıralamaya tutuyor, efendim puanını tutuyor, sıralaman tutmuyor. Geçen sene bak işte sınava başvuran çok oldu. Bu çocuklar puanı tutuyor ama sıralaması tutmuyor diye sosyal medyadaki cahillerin, bakın iş bilmez demiyorum, cahillerin sakın trolüne gelmeyin. Şimdi yığılma şu demek: aynı ya da yakın puana sahip olan öğrencilerin sayısının çok olması. Peki yığılma neden olur Nuriye? Yığılma sorular kolaysa, yani öğrencilerin soruları yapma oranı arttıkça yığılma endeksinde yükselme olur. Bakın buna dikkat edin.
Aday sayısı da etkiler mi?
Tabii şimdi yok hayır etkilemez Nuriye.
üç milyondan fazla.
Güzel hmm. soru sordum. Bakın ben şöyle ifade edeyim, yani doğrudan etkilemez. Mesela iki bin yirmide iki milyon dört yüz bin tane öğrenci sınava girmiş, yığılma yüksek. iki bin yirmide kolay, ikinci dönemi sormadılar.
Hmm.
iki bin yirmi birde iki milyon altı yüz bin öğrenci, bakın daha fazla öğrenci sınava girmiş, sorular zor olduğu için yığılma düşük. Yığılma problemi yaşamadı iki bin yirmi birde. iki bin yirmi ikide üç buçuk milyon öğrenci sınava girmiş. Bakın geçen sene elimiz ayağımız tutuştu tercihlerde. Ve o meşhur söylememizi sakın ha, sakın ha bu eğitim editörü programını izlemeden asla tercih yapmayın sloganını sıklıkla söyledik. Bu sene de söyleyeceğe benziyoruz.
Evet.
Şimdi Nuriye, ben bir de ya bakın adı gazete olur, adı televizyon olur, şu olur bu. Bunlar bizi ilgilendirmiyor. Yanlış bilgi yanlış bilgidir. Ben hem televizyon olan hem de bir gazetesi olan bir e, internet sitesinde bir şey gördüm. Bakın ne diyor. Örneğin diyor dört yüz on puan alarak üç bininci olan bir öğrenci. dört yüz on üç puan alan bir öğrenci ise on, on bininci olduysa demiş. Yanlış nerede burada? Bakın dört yüz on alan öğrenci puan olarak üç bin almış. Örneğe dikkat edin.
Yani puan puanla ilgili mi? Yan.
Puanla ilgili bir cehalet. Cahili cüheyla derler ya, büyük cahil. O var. Ya dört yüz on puan daha düşük bir puan. dört yüz on üç puan alan bir öğrenci nasıl oluyor da on bin oluyor? dört yüz on alan öğrenci üç bin oluyor. Ve bunu verdikten sonra yığılmayı anlatmaya kalkmış.
Üstada sormuşlar, devenin boynu niye eğri? Deveye sormuşlar. Deve demiş ki nerem doğru? Ve ben bu sosyal medyaya ne diyeyim şimdi ya?
Ben bile inandım hocam.
Ya bu, buna dikkat edin.
Allah.
Şimdi peki ne yapacağız?
<laughs> Hocam çok e, kısa alalım bunu.
Bir gra- e...
Sorulara geçelim çünkü adayların çok fazla sorusu var.
Hah, harika. Burada bir grafiğimiz vardı. Ee, ben hemen onu anons ediyorum.
Tamam. Tercihleri nasıl etkilediğiyle ilgili.
Ah, tabii ki, tabii ki. Tercihlerinizi yaparken kaydolmayı en çok istediğiniz programı en üst tercihine yazınız. yirmi dört tercihinizin baştan birkaç tanesini puanım yeterli olmayabilir, puanım tutmayabilir, başkası benim yerime önüme geçebilir kaygısına kapılmadan yüksek yazabilirsiniz diyor Ö S Y M tercih kılavuzu. Y K S tercih kılavuzu. Bunu niye verdim? Hiç siz netim düşüktü, yüksekti ona bakmayın. Tercih maharetiyle burada biz özellikle sınav sonuçları açıklanıncaya kadar her pazar on dört otuz ama yirmi Temmuz'dan itibaren her güne çıkan programda sizi yalan yanlış sosyal medya trollerine yem etmeyeceğimize emin olabilirsiniz.
Daha ayrıntılı. Hı hı. Her güne döneceğiz.
Çok net.
Evet hocam.
Şimdi biraz da sıcak sorulara geçelim.
Bir sıcak soru alıyorum. Şimdi Ceyda Yıldız demiş ki bu yıl ikinci yılım. T Y T doksan iki, A Y T yetmiş dört, toplamda yüz altmış altı netim var. Tıp gelir mi hocam diyor.
Evet, harika bir soru. Şimdi sevgili öğrencim, öncelikle buradan hemen cevap vermek istiyorum. Eğer sen iki bin yirmide girseydin bu netlerle yirmi bin civarı alırdın. iki bin yirmi birde girseydin iki bin olurdu. Bak zor soru, dikkat edin. Geçen sene girseydin on bin civarı. Veriler bize onu gösteriyor.
Ahmet Akın sormuş. Eşit ağırlık öğrencisiyim. T Y T altmış, A Y T kırk dört netle sıralamam hangi aralıkta gelir?
Evet, e, öncelikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Sevgili öğrencim, sen iki bin yirmide sınava girseydin verilere göre, bakın bunlar YÖK Atlas'tan. Kafadan vermiyorum ha çocuklar. Bu sene de böyle olur demiyoruz. Bu sene bilmiyoruz. Bak, YÖK Atlas'tan aldığım veriyi söylüyorum. iki bin yirmide ilk yüz yirmi bine girerdin bu netlerle. iki bin yirmi birde ilk otuz bine girerdin. iki bin yirmi ikide ilk doksan bine girerdin. Bu arada Instagram Bonus Hoca'dan sorularınızı gönderebilirsiniz. Bakabildiklerimize bakacağız.
Evet.
Evet Nuriye.
Sibel Çiçek diyor ki sayısal öğrencisiyim. T Y T seksen altı, A Y T elli sekiz, toplam yüz kırk dört netim var.
E, yaklaşık sıralamam ne olur diyor.
Evet, yaklaşık sıralaması ne olur? iki bin yirmide girseydi elli altmış bin arası. YÖKATLAS'ın verilerine göre. iki bin yirmi birde bu netleri almış olsaydı, zor dönem bu, on bin on beş bin arası.
Hı hı. Hı hı.
Bak zor sorular aslında nasıl nimet. iki bin yirmi ikide yani geçen sene girmiş olsaydı yine elli altmış bin aralığında alırdı.
Evet, bir soru daha alıyorum hızlıca. Furkan Ateş, sözel öğrencisiyim. T Y T elli beş, A Y T elli altı, toplam yüz on bir netim var. Sıralamam ne olur?
Evet, iki bin yirmide girseydin sevgili öğrencimiz, iki bin yirmide sınava girmiş olsaydın, e, bu netlerle sen ilk on bine girmiş olurdun. Buna dikkat edin. iki bin yirmi birde girseydin iki bin dört bin bandında bir e, sıralama alırdın. iki bin yirmi ikide girseydin on beş bin, bakın on beş bin, yirmi bin bandında bir sıralama alırdın. Lütfen bunlara dikkat edin.
Evet. Hocam İbrahim sormuş. Eşit ağırlık alanım. T Y T altmış, A Y T otuz dokuz sıralamam hangi aralıkta gelir?
Evet, iki bin yirmide yüz yetmiş yüz seksen bin e, arası, iki bin yirmi birde elli bin altmış bin arası veriyor YÖKATLAS'ın kriterleri. iki bin yirmi ikide yüz elli bin yüz altmış bin aralığı veriyor. Evet çocuklar, siz buradan bir fikir sahibi edinebilirsiniz ama bunlar dediğim gibi bu yılı kesin gösteren şeyler değil. Sakın öyle zannetmeyin.
Evet, Yeşim Çimen sormuş. Sayısalım. T Y T altmış bir, A Y T otuz bir yaptım. Sıralamam ne olur?
T Y T otuz, evet, e, eğer sen iki bin yirmide sınav...
T Y T altmış bir, A Y T otuz bir hocam.
Evet, e, hemen bunu yanıtlayalım. iki bin yirmide yüz doksan bin ila iki yüz on bin arası, iki bin yirmi birde yüz kırk bin yüz elli bin arası, iki bin yirmi ikide yüz seksen bin iki yüz bin arası e, olurdunuz. Bunlarla ilgili grafik değerlendirmeleri ben az sonra e, tekrardan vereceğim. Bu arada sıcak bir soru okumak istiyorum Instagram Bonus Hoca'dan.
Tabii ki hocam, buyurun.
E, Denizli diye kodla vermiş. T Y T yirmi, A Y T yirmi netle hangi bölüm gelir hocam? Evet, bu tabii ki biraz daha bizi altlara savuruyor. Yani yedi yüz bin, sekiz yüz binlere doğru savurur ama bu daha önceki yılların netidir.
Gerili. Hı hı.
Hı hı. Lütfen dikkat edin.
Son soruyu alalım hocam.
E, kaç ne e, hocam? T Y T altmış iki, e, A Y T yirmi dört, T Y T altmış iki, altmış iki, bu da yüz elli yüz seksen bin bandında bir yerlere oturur.
Evet, haftaya devam edeceğiz hocam. Evet sevgili adaylar, sınavınız iyi ya da kötü geçmiş olabilir. Artık hep birlikte sonuçların açıklanmasını bekliyoruz.